Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Filecoin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlarım kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. File'de arkadaşlar güncel fiyat sekiz dolar altmış sekiz sent seviyesinde ve dokuz dolar on dört sent seviyesinde bir direnç bulunuyor dostlarım. Kırıp üzerinde bir tutunuş sağlanması durumunda on bir dolar kırk üç seviye, sent seviyesinin potansiyel hedef olabileceğini söyleyebilirim sizlere. Ancak e, tekrar deneme sonucunda dokuz on dört kırılmazsa yedi dolar yirmi dört sent seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli var. Bunu da belirtmiş olalım. Ayrıca şurada da e, hareketi bayağı sürdürmüş arkadaşlar. Şurada tutan bir seviye var mı? Aynen. Şu dip seviye arkadaşlar. File'ı aslında e, tutmuş, yani sekiz dolar bir destek görevi görüyor burada dostlarım. E, bu da önemli, baz alınabilir. E, yani kırılım için bu seviyeyi de takip edebiliriz düşüş için dostlar. Bunu da ince bir dipnot olarak belirteyim sizlere. Tekrar ediyorum e, sıfırdan. Şu anda güncel fiyat sekiz dolar yetmiş sent seviyesinde ve dokuz dolar on dört sent seviyesi kırılırsa on bir kırk üç hedef. Burada bir problem yok. Geri çekilmede dostlar sekiz dolar takip edilecek. Altında gelecek kapanış yedi dolar yirmi dört sent seviyesini getirme potansiyeli taşıyor. Kırar ise arkadaşlar beş dolara kadar geri çekilme yaşanır. Kısa vadede bu şekilde. Orta uzun vadede e, güzel fiyatlara kadar yükselişler çıkar. Sağda da görüyorsunuz arkadaşlar dirençleri. Ancak kısa vadede e, takip edeceğimiz dirençler bunlar. E, önemli direnç neresi? Asıl yükselişi getirecek yirmi altı dolar kırk sent seviyesi dostlarım. Önemli. Kırıp üzerinde bir kapanış e, ortalama elli sekiz dolar seviyelerine kadar yükseliş getirme potansiyeli taşıyor. Şurada göreceğiniz üzere dostlar. E, zaten üzerine atarsa elli sekiz doların e, tekrar sert bir yükseliş görürüz biz File'da. Onun dışında da File için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.